Merhabalar. Bu videoda da size biz annelerin istemediği o çatlaklardan nasıl kaçabiliriz? İşte onlar için birkaç doğal formül vereceğim. Her gebemiz bu tarz ürünleri kullanmak istemeyebilir. Daha doğal ürünlere yatkın olabilir ya da maddi imkanlar doğrultusunda daha ekonomik ürünler de tabii ki tercih edebilir. Bunlardan en başta yapacağımız kendimize bir taşıyıcı, yani sıvı elde edeceğimiz miktar olarak çoğunluğunu tutacak bir yağ seçmek. Bu ne olabilir? Badem yağı olabilir, zeytinyağı olabilir ya da eğer ekonomik olarak el veriyorsa Hindistan cevizini öneririm. Badem yağında dikkat etmeniz gereken tek şey tatlı badem yağı olması gerekiyor. Acı badem yağında Allah korusun bebekte toksik etki yaratabiliyor. Mümkünse bu ürünler soğuk res olursa daha iyi olacaktır. Sonrasında biz bu sıvı taşıyıcı yüksek miktarda olan yağlarımıza esans olarak katacağımız diğer yağları ekleyelim. Bunlardan en başta benim önerdiğim kesinlikle jojoba yağı. Çünkü jojoba yağı ciltteki asıl elastikiyeti sağlayan yağdır. Elastikiyeti sağlarken çok güzel esneme sağlar. O yüzden jojoba yağını ekleyelim. Bu arada Hindistan cevizi ile ilgili hatırlatmak istediğim önemli nokta şu. Erime noktası yirmi dörttür. Yani sizin aldığınız Hindistan cevizi sıcaklığa göre katı da olabilir, sıvı da olabilir. Yani doğal mı değil mi diye sizde soru işareti yaratırsa sıcaklığa göre kendiniz de karar verebilirsiniz. Diyelim ki yirmi dört santigrat derecede aldınız, daha soğuk yerde tuttunuz, dondu, sonra tekrar çözüldü. Bozulur mu? Hayır, bozulmaz. Kristal yapısına geçmiş olabilir, sonrasında tekrardan eriyebilir. Sadece sizden ricam hazırlama yağınızı muhakkak koyu renkli bir şişede muhafaza edin. Işık ve ısıdan koruyun ki ömrü de uzun olsun, oksitlenme olmasın. Şimdi sırada jojobadan sonra önereceğim başka bir yağsa susam yağı. Susam yağının içerisindeki A, C ve E vitaminleriyle yine cildimizi çok güzel bir şekilde nemlendiriyor. Nemlendirirken de besliyor. Susam yağının içerisindeki çinko ile beraber elastikiyete katkı sağlar. O yüzden susam yağı da konulması taraftarıyım. Başka önemli yağlardan bir tanesi de benim en sevdiğim yağlardan biri sarı kantaron yağı. Kantaron yağının en hızlı iyileştirici özelliğini kanıtlamış bir yağdır. O yüzden kişide yara, yanık, atıyorum pişik, sünnet olduysa dahi çok güvenle kullanabilir. O yüzden hazırladığınız çatlak yağına da sarı kantaron yağını eklerseniz çatlak oluşumu varsa şayet onun görünümünü azaltıp hatta cildi onarmaya doğru da bayağı katkısı olacaktır. Başka önereceğim yağlardan bir tanesi ise üzüm çekirdeği yağı. Üzüm çekirdeği yağının içerisinde bulunan resveratrol, yani anti-aging özelliğiyle cilde yaşlanma karşıtı bir etki sağlar. Bize bunun önemi şu, ciltte sarkmayı engeller, lifting, sıkılaşmayı sağlar, sonrasında cildi toparlar. O yüzden üzüm çekirdeği yağını da dahil edebilirsiniz. Şimdi size bahsettiğim taşıyıcı üç temel yağımız vardı. Bunlardan sadece birini seçmemiz yeterliydi. Ya badem yağı, ya zeytinyağı ya da Hindistan cevizi yağı. Bunlardan birini seçtikten sonra diğer dört tane özel yağımızı katıyorduk. Hangileri? Kantaron, jojoba, üzüm çekirdeği ve susam yağı. Bir de size ekstradan önereceğim başka bir grup var. O da gebelikte sakinliği, rahatlamayı, gece iyi bir uyku çekmesini sağlayan lavanta ya da gül yağı. İkisinden birini de katarsanız kişide ruh halinde inanılmaz olumlu sonuçlar yarattığı kanıtlanmış.
Bir de bunun dışında nane yağından bahsediliyor. Biz zaten çatlak yağlarını on ikinci haftadan sonra başladığımız için gebelik yüksek oranda azaldığından dolayı mümkün olduğunca nane yağına gerek duymuyoruz. Ama hala kişi de seyrediyorsa nane yağını da yine tercih edebilir. Peki biz bunu hangi oranda hazırlayacağız? Oranımız şu: iyi bir aromaterapi uzmanından önerilmediği takdirde bu ana üç yağ dediğim zeytinyağı, badem yağı ya da Hindistan cevizinden üç yemek kaşığı, diğer ürünlerden yani jojoba, kantaron, susam ve üzüm çekirdeği yağından da on sekiz damla katıyoruz. Yine dediğim gibi kişi rahatlama hissi istiyorsa gül ya da lavanta. İkisi aynı anda değil, ikisinden birinden de yine on sekiz damla katarak kendi doğal yağımızı elde etmiş oluyoruz. Bir de bu yağlara ekstra olarak kişilerin tercih etmiş olduğu, yine sizin de eğer diğerlerinden çıkarıp eklemek istediğiniz bazı yağlar olabilir. Onlara da alternatif şu üçünü sunuyorum. Argan yağı, kayısı ya da kayısı çekirdeği yağı ve onun dışında son olarak da kakao yağı. Kakao yağı kokusu biraz bana ağır geldiği için midemi bulandırıyor ama yine nemlendirmede çok iyi bir rol oynadığı için bu üçünden birini de diğerlerinden çıkarıp yerine koyabilirsiniz bulduğunuz. Şimdi gelelim biz bunu nasıl kullanacağız? Sabah akşam kullanabilirsiniz. Lakin şöyle bir dezavantajı var. Bunlar tıpkı Mustela'daki gibi kuru yağ değil. O yüzden sürdüğünüzde kıyafetlerinizde leke bırakabilir. Benim önerim size hazırladığınız doğal yağı mümkünse gece pijamanızı ya da geceliğinizi giymeden önce bol masaj yaparak aynı diğer masaj tekniğini bununla da uygulayarak aşağıdan yukarıya doğru yavaş yavaş hızlı bir hareket olmadan karın, basen, bel, bacak içi ve kolları göğüs üstüne sürerek nemlendirebilirsiniz. Şimdi size de birkaç tane kaçınmanız gereken yağdan bahsedeceğim. Bunlar da adaçayı, ardıç, kekik, tarçın, fesleğen gibi birkaç tane yağdan da kimyasal yapısı gereğiyle rahimde kramp ya da kasılmalara sebep olacağı dolayı sadece gebelikte uzak durmanızda yarar var. Sonuç olarak çatlağımızı minimuma indirmek için elimizden gelen çabayı gösterirsek gerçekten olumlu sonuç elde edeceğimize inanıyorum. Onun dışında tercih tabii ki sizin. Hazır ürünleri de tercih edebilirsiniz. Siz de hazırlayabilirsiniz. Ama ben çalışan bir hem anne hem iş kadını olaraktan maalesef hazırladığım ürünü bazen unutabiliyorum ya da kullanmaya fırsatım olamıyor. Dediğim gibi leke bırakma olasılığından dolayı sabah zaten süremiyorum. Bana diğer ürünlerin kullanımı daha kolay oluyor. Onlar da kesinlikle yüzde doksan dokuz doğal kökenli içerik olduğuna hiç şüphe etmeden kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bunların içerisindeki yağlar da özel yağlar olduğu için maliyetini artırıyor. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.